Sen misin Ferit abi? Ay, babam diye ödüm patladı.
Tanıştırayım, kardeşim Nevin Hanım.
Ya, memnun oldum.
Ben de.
Bir dakika sevgilim. Gel buraya, gel. Hadi toz ol, 2 saat gözükme.
Yukarı çıkayım ha.
Olmaz öyle şey, dışarı.
Bir onluğunu alırım.
5.
İdare etmez bir onluk. İstersen ben vereyim, sen git ha.
Şu Allah cezanı versin. Hadi al, toz ol.
Hadi Allah'a ısmarladık ha.
Güle güle. Şöyle oturalım.
Burhan Usta, konuştun mu patronla?
Evet.
Ne oldu, yanaşmıyor mu?
Düşünecekmiş zam işini.
Atlatıyor besbelli. Yani Burhan Usta hatırın olmasa sıkacağım şerifin gırtlağına.
Kanunda gırtlak sıkmak yok, sabır hele, sabır!
Hadi eyvallah.
Eyvallah. Güle güle.
Eyvallah.
İyi günler.
Baba, hep sen arada kalıyorsun.
İyi günler oğlum. Zarar yok, hayır olur inşallah.
Oh be Kerami! Şöyle arada sırada buluşup iki kadeh içerim ya.
Değil mi ya, değil mi ya?
Bu delikanlılar bir şey içmezler mi?
Hanımefendi, benim oğullarım içkinin damlasını koymazlar ağızlarına.
Ya, maşallah.
Ay yavrularım, içmezler ya.
Sorma Kerami, akşam 7 oldu mu eve girerler.
Bu devirde böyle evlatlar, aşk olsun Fehmi Bey.
Biz babadan böyle gördük. Bu büyük biraz safçadır ama sözümden dışarı çıkmaz. Bu ortanca üniversiteden eve, evden üniversiteye, ne karı ne kız bilir. Hele bu küçük sınıfının birincisi. Göster Ferdi karnını amcana.
Emredersiniz babacığım. Buyur Kerem Bey amca.
Oo, maşallah. Aferin sana, bravo.
Oğullarım melektir, melek. Bu yaşa geldiler, daha ağızlarına sigara koymadılar birader.